Gitti Canan Kaya.
Evet, geçen yayında bir özet olarak ve oradaki izlenimlerimi sözlü olarak aktarmıştım.
Şu anda ekranlarımızda görüyorsunuz.
Şimdi şöyle bir ön bilgi aktaracaktım ama ona birazdan geçeriz.
Bu nedir şimdi burası?
Bu yolu gösterme nedenim şu. Aslında bu da ayrı bir haber. Burası Kahta ilçesinden çıkıp orada Nisibiye Köprüsü var, yeni yapılan köprüye giden yol. Arkadaşlarımız başa alırlarsa buradan değil baştan bir aktarmam lazım.
Tam ekran verelim Hasan.
Bu aslında 45 kilometrelik bir yol ve eski İpek Yolu olarak tabir edilen bir yol.
Hı hı.
Batıyı doğuya bağlayan önemli bir nokta burası. Fakat bu yol 8 yıldır yapılamıyor. Çift şeritli bir yol yapılması gerekiyor buraya esasında ama ben de giderken bizzat şahit oldum. Görüntülerde de siz de göreceksiniz, arkadaşlarımızın başa alması gerekiyor.
Gayet güzel bir yol ama burası.
Bu değil, başa almaları gerekiyor. Çünkü burayı anlatacağım birazdan.
Başa alalım Hasan.
Yol biraz ilerliyorsunuz.
Ha şu anda.
Mesela bu bozuk bir yol.
Burası.
Biraz ilerliyorsunuz, düzgün bir yol. Biraz daha ilerliyorsunuz, yine bozuk bir yol.
Niye?
Yani 8 ayrı şirket yapmış. Her biri 2 ya da 3 kilometre yapıp parayı cebe atıp gitmişler. Yani devlet burada ciddi zarara uğratılmış. Ancak şimdi buradan devam edeyim. Onu anlatmam gerekiyordu. Devamına bağlamak için konuyu. Yolun sonuna geldiğinizde o yol bitiyor, artık menzile doğru, menzil köyüne doğru dönüyorsunuz. Bakın şimdi tabelayı gördüğünüz Kahta ilçesine bağlı.
Bu arada Adıyaman'ın Kahta ilçesinin Menzil Köyü, değil mi?
Evet, Menzil köyü Kahta ilçesine bağlı. Bakın
Aslında köyün adı da o değilmiş galiba, değil mi? Menzil yapmışlar daha sonra.
köyün eski adını bilmiyorum ama Menzil tarikatını Menzil tarikatı yapan bir aşiret var. Ona sonra değineceğim.
Peki.
Bakın buradan böyle menzil yoluna saptığınızda birazdan göreceksiniz o az önceki bozuk yol nasıl düzelecek ve burada bir duble yol, çift şeritli bir duble yolla karşılaşacaksınız.
Otobana döndü neredeyse.
Bu yol sizi menzil, artık menzil sınırları içerisine girdiniz ve gayet düzgün Avrupa'daki yollar gibi bir yol.
Tabii tabii.
Birazdan daha tamamen düzelecek bu yol. Menzilin içine kadar böyle devam ediyor bu yol. Menzilin içini geçtiğinizde yol yine eski haline dönüyor. Yani menzile özel bir yol yapılmış.
Tabii.
Bu da devletin kasasından yapılan bir bakın, yani menzile giden yola bakın, az önceki yola bakın. Az önceki yol 45 kilometrelik ve 8 yıl ya, 8 yılda bitirilememiş. Devlet de bir sürü zarara uğratılmış.
Peki, yolu gördük şimdi, evet.
Şimdi bu, evet, birazdan görüntü birazdan ilerleyince sol tarafta, yani bir önceki yayında sözlü olarak aktardıklarımı şimdi görüntülerle birleştiriyorum. Hemen çıktı karşımıza. Köye yaklaştığınızda sol tarafta Buhara evlerini görüyorsunuz. Buhara evleri bir tatil köyü gibi düşünebilirsiniz. Devre mülk, kaplıcalar, binalar var burada. Menzil bu binaları yapıp kişilere satıyor. Kişiler de buraları işte işletiyor. Böyle işleyen bir sistem var. Bu evleri geçtiğinizde henüz gelmedik.
Şu anda köyün içerisi mi burası? Daha değil.
Şimdi köydeyiz ama bu köyün dış kısmı. Bakın bu bir hastane.
Bu devlet hastanesi, Göçeri Hastanesi. Biraz daha ilerlediğimizde menzil, bakın menzil tabelasını gördük artık. Bunlar arabanın içinden çekimler ama bir köy manzarası görmeyeceksiniz.
Tam köye giriyoruz.
Şimdi köy denildiğinde aklınıza bakın. Yani birazdan daha net bir şekilde göreceksiniz.
Tabii böyle köyü yok Türkiye'de.
Böyle bir köy manzarası yok. Biraz ilerlediğimizde hemen sol tarafta sizi yine Buhara evleri karşılayacak ve bir otogar göreceksiniz köyde.
Evet.
Otogar Semerkant motifleriyle yapısını andıran bir...
Hepsi Buhara'sı. Özbekistan'a girişiyor mesela.
Evet, evet. Tabii tabii, yani zaten burası da öyle.
Burası köy mü?
Burası köy.
Köy.
<laughs> Ben de girerken aynı tepkiyi verdim. Bakın bu otogar, sol tarafta gördüğünüz otogar.
Vay vay vay.
İnanılmaz.
Otogar yapmışlar. Bu tam tamamlanmamıştı ama hala çalışıyordu, işliyordu.
Tamam.
Bakın ATM var.
Türkiye'de sadece illerde olan.
Kahta ilçesi böyle değildir değil mi?
PTT var. PTT var.
PTT var değil mi?
Tabii PTT. Tabii tabii Kahta bu kadar, yani ben bu böyle ilk kez böyle bir manzara görüyorum.
Doğuda böyle köy göremezsiniz.
Birazdan yine göreceksiniz.
Biz görev yaptık yani.
Köy değil, ilçe olmaz böyle. İlçe yok.
Tamam.
İlkokul olması gerekir. Yani onu artık saymayalım ama biraz daha ilerlediğinizde AVM tarzı binalar göreceksiniz ve o Gavs olarak nitelenen şeyhin evini göreceksiniz. Sol tarafta eczane, pastane türü birbirine yakın AVM görüntüsü vermiş. Burada biraz durabilir miyiz rica etsem?
Keşke her ilçemiz, her köyümüz böyle olsa. Burada durduralım, evet.
Biraz duralım. Çünkü burada insanları göstermek istiyorum size. Mesela güvenlik görevlisi sol taraftaki. Sokak baktığınızda, insanlara baktığınızda, sokaktaki insanlara, özellikle de erkeklerin ağırlıklı olarak sokakta olduğunu görüyorsunuz. Ve bir lüks araç var. Bakın hemen lüks araç da görüyorsunuz. Diğer taraftan kadın çok az sokakta, olanlar da tesettürlü, yani ne denir, yani çarşaf benzeri kıyafetler giymişler.
Çarşaf, çarşaf.
Ve biraz daha ileride, bu arada bu petrol ofisi de menzile ait. Yani burada gördüğünüz bütün işletmeler, devlet kurumları hariç hepsi tarikatın, hepsi tarikatın işlettiği ve para kazandı.
Hepsi tarikatın.
Ama bu sadece küçücük bir bölümü. Birazdan hem Türkiye hem yurt dışındaki alanı.
Bu arada şunu da söyleyeyim sayın seyircilere.
Bunlar yine Buhara evleri. Evet.
Burayı şöyle izlesinler.
Evet.
İstenen Türkiye bu.
Keşke böyle olsa.
Özlenen Türkiye bu.
Keşke bütün ilçeler böyle, bütün köyler böyle olsa.
Yok yok, şekil anlamında değil.
Evet, evet.
Kafa anlamında.
Birazdan sağ tarafta o Gavs olarak nitelendiren Abdülbaki Erol'un evini göreceksiniz. Evinin girişini.
Şeyh Gavs yani.
Gavs, tabii Gavs olarak şey.
Sağlık Bakanı'nın uçaklarında GAP yazıyordu ya.
Evet. Hemen bakın sağ tarafta bir bayağı böyle ihtişamlı bir kapı var.
Villalar var.
Bakın kapıdan zaten direkt anlıyorsunuz.
Girişi bu.
Gavs'ın evi.
Evet ve bahçesinde kocaman bir cami var. Bakın camiyi görüyorsunuz. Camiler de daha çok yine Semerkant mimarisinde yapılmış.
Mimarisiyle mi?
Külliye var yine her caminin önünde. Şimdi normalde bitti şu an bakıldığında.
Peki.
Ve devamındaki yol, tabii devamındaki yolda yine bozuluyor zaten.
Alalım görüntüyü, şimdi dinleyelim şeyden, Canan'dan. Evet.
Devamı var bu görüntünün. Onu da biraz anlatacağım. O gizli çekim. Bunlar gizli çekim değil. Bu aracın içinden yapılan çekim. Gizli çekimlerde orada bir sosyal tesis var. Kadınların ve erkeklerin ayrı ayrı girebildikleri. O sosyal tesisin içinde çekim yapmak yasak. Ben yalnız gitmedim. Arkadaşlarımla, Adıyamanlı arkadaşlarımla birlikte oradaydım. Arkadaşlarım erkeklerin ziyaret edebildiği bölüme girdiler ve orada çekim yapmak serbestti. Ama kadınların olduğu bölümde yasak. Hiçbir şekilde çekim yapmanıza izin vermiyorlar. Ancak ben gizli çekimler yaptım.
Peki tamam, şimdi çekimlerin dışında bir konu konuşalım Canan.
Evet.
Geçen haftadan devamıyla olur.
Evet.
Büyük bir ekonomi var orada değil mi?
Bir özet geçeyim dilersen sevgili Gürkan.
Tamam.
Çünkü eksik aktardığım bazı bilgiler vardı. Mesela şunu aktarmak lazım. İlk olarak Abdülhakim Erol tarafından 80'li yıllarda kuruluyor. Ancak bu kişiler Bitlis'in Baykan ilçesinden sürülüyorlar, istenmiyorlar orada. Yani oradan dışlanıyorlar ve Urfa'nın Siverek ilçesine sürülüyorlar. Burada da çok kısa bir süre kalabiliyorlar. Çünkü Bucak aşireti bu kez onları oradan göndermek istiyor, bu aile, Erol ailesini. Ve Erol ailesi Adıyaman'ın Gerger ilçesine ilk olarak gidiyor. Kahta'ya gitmiyor ilk olarak. Gerger ilçesinde de onlara, bakın işte burası önemli, Menzil tarikatını Menzil tarikatı yapan bu aşiret. Canbek isimli bir aşiret bu kişilere destek oluyor ve menzile onları yerleştiriyor. Onlar orada bir ev alıyor Canbek aşireti, bir miktar para veriyor, bir miktar para kaynakları Canbek aşiretinden ve edindiğim bilgiye göre o köye 7 katırla gidiyorlar, 7 katıra yüklüyorlar eşyalarını. Ama bugün cebinde nakit parası olmayan, eşyalarını katırın üzerinde taşıyan, çok az sayıda mal varlığı olan bir tarikat bugün milyarlarca dolar günlük gelire sahip bir yapısı var. Birazdan onu anlatacağım.
Sevgili Canan şöyle yapalım. Şimdi bir kere şunun altını bir çizelim.
Evet.
Şey çok daha iyi bilir. Bu konularda bilgi sahibi olduğunda bilirim sevgili Berhan Şimşek'in.
Evet.
Ama şu var. Kimsenin dinsel inancı, Allah'la olan arasındaki diyalog neyse, kimse kimseyi ilgilendirmez, biz de ilgilendirmez.
Bunu Allah söylüyor zaten bu arada.
Ancak bizim burada dikkat çekmek, gazeteci olarak senin özellikle bu konuda araştırırken dikkat çekmek istediğin husus şu.
Evet. Hı hı.
Orada büyük bir ekonomi oluşmuş ve daha da önemlisi bu ekonomi oluşurken de devletin bazı kaynakları oraya mı aktarılıyor?
Evet.
Sorusu gündeme geliyor ki bununla ilgili onlarca, yüzlerce haberler yapıldı.
Ben Fethullah Gülen cemaati tecrübesinden sonra konuşuruz.
Şimdi tam onu aslında benim tam olarak
Evet, onu konuşuyoruz. Bir de devletin kadrolarına
15 Temmuz'u yaşadı bu ülke yani.
tam
Aa.
acaba bu isimler liyakatsiz bir şekilde getiriliyor mu?
onu anlatacağım.
Bak, liyakatla da getiriyorsa ona gene kimse bir şey demez ama
Gürkan tam
Tabii. Hak ettiyse yani.
hani böyle bir getirilmesine dikkat çekmek için sen bu işi yapıyorsun.
tamam, ben işte o yüzden aşama aşama gidiyorum.
Bunu açmak için söyledim.
Bunu anlatma, bu konuya eğilme benim gibi, yani yalnız da değilim. Bu görüntüleri de tek çeken gazeteci değilim.
Ha?
Birçok gazeteci arkadaşımız bu konularla ilgilendi. Ama şimdi biz ülkecek politikaya boğulduk ve bu tehlikeyi konuşmuyoruz. Farkında değiliz. Bu yapı şu an tarikatlar arasında Türkiye'de en çok mensubu olan tarikat.
Öyle mi?
Ve evet,
En
Evet.
en çok mensubu
kalabalık menzil mi?
Evet.
olan menzil tarikatı ve bürokrasi de çok güçlü bir hale geldi. Önceden biz sadece Sağlık Bakanlığı'nda Recep Akdağ döneminde, eski Sağlık Bakanı Recep Akdağ dönemindeki yapısını biliyorduk. Ama şimdi adalette varlar, jandarmada varlar, polis teşkilatında varlar. <coughs> Kızılay, ya Kızılay'ın işte sağlığın bir diğer kolu, orada çok sayıda menzil mensubunun olduğunu biliyoruz. Diğer taraftan para kısmına gelecek olursak, sadece devletten aldıkları teşvik değil, yani bulundukları il ve ilçelerde devlet kurumları sonuna kadar kapısı açık bu tarikata.
Saçlar.
Ancak bu tarikatın şirketleri var. Bakın, Semerkant isminde tonlarca size televizyondan tutun birçok şeye kadar sayabilirim, vakıfa kadar.
Sayın seyirciler, FETÖ'yü de aklında tutsun bu arada.
Ve aynen öyle, bakın Dehlevi isminde bir şirketleri var. Bu şirket üzerinden petrol ve inşaat ticareti yapıyorlar. Haşemi Turizm isminde bir turizm şirketleri var. Diğer taraftan Türkiye'deki ve yurt dışındaki bütün bu ağlardan günlük olarak binlerce dolar para akıyor. Bakın, günlük olarak binlerce dolar para akıyor bu tarikata. Ve bir başka mesele, bence bunun üzerinde durulması gerekiyor. Az önce gösterdiğim köy 3 vardiya şeklinde, her vardiyada 30 kişilik olmak üzere güvenlik görevlileri tarafından uzun namlulu silahlarla korunuyor. Bu arada o Gavs olarak hitap ettiğimiz şeyhin, şeyh de daha çok Anadolu yakasında, İstanbul Anadolu yakasında asıl öyle bir yerleşkelerin olduğu, sahile yakın bir yerleşkelerin olduğu belirtiliyor. Daha çok orada vakit geçirdi. Zaman zaman Menzil Köyü'ne gittiği belirtiliyor. Yani şuraya geleceğim. Senin az önce aslında dikkatini çektiğin şey, insanlar dinlerini yaşamak istiyor olabilirler. İnsanlar her şeye inanabilirler ya da eğitim de almak istiyor olabilirler bununla alakalı. Ancak bunu bir tarikat çatısı altına girmeden yapamıyorlar mı? Yani
Yok, o da değil de ben bizim burada asıl üzerine durmamız, dikkat çekmemiz gereken bir hukukçu da var aramızda. Dikkat çekmemiz gereken devletle olan münasebet. Yani devlette bir kayırma oluyor mu? Devlette ona işte daha önce kötü ve talihsiz örneklerini yaşadı.
oluyor tabii ki. Oluyor.